Trade Market Club'ın hazırlamış olduğu kripto gündeminden iyi haftalar arkadaşlar. Haftanın ilk işlem gününe girerken yani hafta sonu Çin ve ABD arasındaki tarife müzakerelerinden gelen mesajlarla alıcılı bir görüntüyle karşılaştık. Ama şöyle son 7 günlük kripto para piyasasındaki hareketliliğe bakacak olursak arkadaşlar, son 7 işlem gününden beri Bitcoin tarafında %10'luk bir yükseliş, Ethereum tarafında Pectra güncellemesi sonrası talebin canlanmasıyla beraber %40'lık çok kuvvetli bir yükseliş hareketi ve XRP, BNB gibi alt kripto varlıklardaki ABD menşeli kripto varlıklar olarak dikkat çekmemiz gereken kripto varlıklar bunlar. Bu taraflarda da yine %20 ila %35'lik, %40'lık yükselişler gördük. Hafta sonu ne mesajlar geldi Çin ve ABD müzakerelerinden tarafına bakacak olduğumuzda ilk önce Hazine Bakanı Scott Bessent Çin'le görüşmelerinin verimli geçmiş olduğuna dair bir söylemde bulundu ve bunun arkasından da ertesi gün Trump tarafından yine Çin ile ticaret görüşmelerinde büyük bir ilerleme kaydedildiğine dair ve gerekli açıklamaların pazartesi günü kamuoyuyla paylaşılacağına dair bir söylemde bulundu. Ki müzakere beklentileriyle beraber zaten geçtiğimiz hafta endekslerde son iki işlem gününde kuvvetli yükselişler ve Bitcoin'de ona eşlik etmiş olduğu bir görüntüyü takip etmiştik. Nitekim bu mesajların içeriği de bu sabah itibariyle karşılıklı tarifelerde ciddi oranlara varabilecek bir 90 günlük indirim uygulama kararının çıkması küresel piyasalardaki risk iştahını arttıran bir unsur olarak bu haftaya da başlamamızı sağladı. Nitekim buna göre Çin tarafında 90 gün boyunca ABD'ye uygulayacağı tarifeleri %125'ten %10'a düşürecek olması, ABD'nin ise Çin'e yönelik tarifelerini de %145'ten %30'a indirecek olması ciddi anlamda karşılıklı bir adım olarak karşılandı. Ve günlük görüntüye bakacak olduğumuzda da son 24 saatte bu haftalıktan buraya günlüğü alalım arkadaşlar. Yine altcoin piyasasındaki %5 ila %8'lik yükselişlerde Ethereum tarafında eşlik etmiş olduğunu, Bitcoin ise hafta sonu gerçekleşen yükseliş sonrası kısıtlı kar realizasyonları içerisinde olmuş olduğunu söyleyelim ama genel görünümün pozitif olduğunu rahatlıkla konuşabiliriz. Nitekim ilk 100 kripto varlık tarafındaki piyasa değerine ve yükseliş hareketlerine bakacak olursak P-Coin tarafında özellikle yeniden 1 dolar 50 sentin üzerine çıkmış olduğumuzu görüyoruz. %40'lık bir yükselişte. Diğer tarafta da yine meme coinlerden DogWif tarafında %30'luk, Kas tarafında da %16'lık bir yükseliş var. Hafta sonu gelen yükseliş de yeni haftada da devam etmekte diyebiliriz. Nitekim negatif ayrışan kripto varlıklar tarafına bakacak olduğumuzda sadece bir DEX'e tarafında bir değer kaybı var %6'lık ama diğer taraflarda Arbitrum, Lido ve EMAX gibi kripto varlıklarda yine yatay negatif bir görüntü mevcut olduğunu, çok sert değer kaybının gerçekleşmediğini söyleyelim. Nitekim bu haberlere ek olarak jeopolitik cephelerden bir tanesi yine Hindistan-Pakistan geçtiğimiz haftanın gündemlerinden birisiydi ki bu tarafta da ABD Başkanı Donald Trump'ın yapmış olduğu açıklamalarıyla Karşılıklı ateşkesin anlaşma sağlanmış olduğunu, ateşkes yönünde anlaşma sağlanmış olduğunu dair haber akışları yine bu tarafta da jeopolitik risklerin zayıflamasına neden oldu. Nitekim küresel piyasalara fiyatlama tarafına bakacak olduğumuzda söz konusu gelişmelerle özellikle tarife karmaşasıyla beraber ons altı tarafında bir risk fiyatlaması vardı. Zirve fiyatları görmüştük. Yeni haftaya sert bir geri çekilme hareketiyle başlamış olduğunu hem jeopolitik risklerin hafiflemesi hem de Çin ve Çin ABD arasındaki tarife planlarında karşılıklı güçlü adımların atılması buradan kar realizasyonlarının gelmesine neden olurken ABD endekslerinde ciddi pozitif bir hareket görüyoruz. Yeni haftaya güçlü yükselişle başlıyorlar. Nasdaq önemli Fibonacci seviyesini direnç kademesini aşmakta. S&P tarafında yine %2 hatta %3'e varan bir yükseliş var. Dow Jones tarafında da yine pozitif bir görüntüyle önemli trend kırılımlarının test edildiğini görüyoruz. Yani küresel risk iştahı dünya genelinde kuvvetli ki Almanya tarafına bakacak olduğumuzda bile bu Çin-ABD uzlaşmasıyla gelen adımlar da bugün Alman endeksi yeni bir tarihi zirve seviyesini test etmiş olduğunu görüyoruz. Nitekim kripto varlıklar tarafında nasıl yansımalar var? Tabii bu kadar risk iştahının artmasıyla beraber. Biliyorsunuz total grafikte bizim için önemli seviyeler vardı. Haftalıkta kuvvetli bir kapanış yaptık. Özellikle geçtiğimiz haftayı güçlü bir yükseliş %13'lük bir piyasaya giren para oranıyla kapattık. Nitekim burada bu haftada ABD'de yarın açıklanacak olan enflasyon verileriyle yeniden yön yukarıda mı devam edecek mi? Yoksa geri çekilmeler mi yaşıyor olacağız? Ona bakacağız. Çünkü genel görünüme bakacak olduğumuzda çok önemli gelişmeler, çok kritik bir veri öncesi pozitif yönde fiyatlama neden oldu. Ve yarın açıklanacak ABD enflasyon verileriyle beraber de Trump mı haklı yoksa Powell mı haklı hikayesinin en büyük mesajlarından birini alıyor olacağız. Trump ne diyordu? Enflasyon yok, Fed faizleri düşür demişti. Ama geçtiğimiz hafta Powell faiz oranlarında bir değişikliğe gitmeyerek yine mevcut faiz oranlarının korunacağını ve bekle gör politikasının devam edeceğini, aceleci davranmayacağını dair söylemlerle gelebilecek ilk faiz indirimi, yani ikinci dalga faiz indirimi beklentisini yılın ikinci yarısının ötelenmesine neden oldu. Nitekim Haziran ayında dahi şu an faizlerin sabit bırakılacağına dair beklentiler çok güçlü bir şekilde devam ederken ilk faiz indirimin Temmuz'da gelebileceğine dair beklentiler de %43 seviyesine gerilemiş pozisyonda. Burada beklentiler daha kuvvetliydi faiz politikası tarafında ama yarın açıklanacak enflasyon verileriyle beraber bu görünüm baştan aşağı değişecektir. Faiz oranları Eylül'e mi kalacak yoksa gerçekten Haziran ya da Temmuz'da bir 25 baz puanlık indirim yapıyor olacak mı? Onun fiyatlamasını yaşıyor olacağız. Nitekim TÜFE tarafında yıllıkta beklentiler %2.4'te sabit kalması beklentisi var ve geçtiğimiz ay yayından TÜFE verilerinde de ciddi anlamda güzel pozitif bir veri gelmişti. Yani beklentilerin çok altında bir veri gelmişti ama bu sefer yine %0,3'lük bir %0,3'e yükseliş göstereceğine dair bir beklenti var. Eksi 0,1'den %0,3'e yükseleceğine dair bir beklenti var. Nitekim beklentilere paralel yönde de beklenti üstü gelebilecek veriler özellikle arkadaşlar. Burada Fed'i haklı çıkarır ve Powell'ın söylemlerinde faiz politikasında aceleci davranmayacağız söylemleri ön plana çıkacaktır. Bunun fiyatlamasını yaşıyoruz ve piyasada geri çekilmeler tetiklenecektir ama enflasyon görünümünde aşağı yönlü bir hareket bu sefer tamamıyla Trump'ı haklı çıkaracaktır ve özellikle tarife planlarındaki iyimser havanın devam etmesiyle beraber, karşılıklı pozitif yaklaşımların devam etmesiyle beraber enflasyon görünümünde aşağı yönlü gelirse kripto varlıklar tarafında yeni zirveler görüyor olabiliriz. Bu sefer Powell'ın üzerindeki baskı artacaktır. Enflasyonda da istediği hedefe yaklaşan Powell bu sefer faiz indirimlerine atabileceğine, daha erken adım atabileceğine dair bir alan açılacaktır. Baskı oluşacaktır. Bu da piyasa tarafından tabii ki pozitif karşılanacak bir görüntü. Nitekim burada biz bu veri ile beraber 3.19 trilyon dolar seviyesinin altına sarkmamamız gerekiyor total grafikte. Nitekim altcoin piyasasında da kuvvetli bir hareketlilik var. Özellikle Bitcoin dominansı önemli bir direnç kademesine ulaşmıştı. %65 oranına ulaşmıştı. Son 4 senenin en zirve seviyesi, hatta 2021 Mart aylarında görmüş olduğumuz seviyeler bunlar. Market içerisindeki Bitcoin miktarının aşağı yönlü çekilmesi ama total grafikte yukarı yönlü bir hareket görmüş olmamızla beraber arkadaşlar, yani markete yeni para giriyor ve Bitcoin özelinde değil altcoin'lere para giriyor anlamına gelecek bir görüntü çiziyor. Nitekim total 3 görüntüsüne bakacak olduğumuzda şu an 955 milyar dolar direncinin yine test etmemiz sonrası kısıtlı kar realizasyonunun gelmiş olduğunu görüyoruz. Sadece burası bizim için şu an daha da kritik bir görüntü çizmiş bulunmakta. Nitekim bakın 1, 2, 3 hatta belki 4. tepe olacak bu seviye. Bu seviyeden yine red yersek enflasyonda da piyasa beklentisi gelebilecek veriler burada piyasada geri çekilmelerin tetiklenmesine sebep olabilir ki total grafikte aşağı yukarı %10'luk bir geri çekilme majör diye değerlendirebileceğimiz altcoin'lerde özellikle %15'lik %18'lik düzeltme hareketlerinin tetiklenmesine sebep olabilir. Onun için enflasyonla beraber bunun üzerine mi çıkacağız, altına mı çıkıyor olacağız? Total 3'te altcoin'cilerin takip etmesi gereken görüntü budur. Nitekim Bitcoin fiyatına bakalım. Haftalıkta önemli bir kapanış hareketi gerçekleştirdik ki daha önceki zirve testinde 110 bin dolar zirvesini test etmeden önce bir kere bu seviyenin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmişti. Bu ikinci en güçlü haftalık kapanışı geride bırakmış olduğumuzu söyleyelim. Bu da piyasa tarafından pozitif algılanabilecek bir veri ama burada 106.200 seviyesi bizim için önemli. Aşağı yönlü yükseliş momentumu devam edebilmesi için de arkadaşlar 102.500 destek seviyesinin aşağı yönlü kaybedilmemesi lazım ki H4 görüntüye bakacak olduğumuzda zaten şurada bir yatay fiyatlama var ve talebin ilk burada, yani yükselişin ilk burada yavaşlayıp sonra yeni alıcılar bulunup karar sürecini yaşaması ve sonra tekrar piyasaya hacim girmesiyle gerçekleşen bir seviye. Yani 102.500 seviyesi bizim için kritik. Onun altına gerçekleşecek geri çekimlerde özellikle 97.500 seviyesine gerçekleşecek geri çekimler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Nitekim beklentiler pozitif yönde, dediğim gibi hani faiz politikası da görüntü değişecek olsa bile Çin ve ABD arasındaki müzakere adımları piyasadaki risk iştahının devam etmesine sebep olabilir. Ama yatay bir pozitiflik karşılıyor olabiliriz enflasyon yüksek gelirse özellikle.
Nitekim bugün ABD piyasalarının açılmasıyla beraber de yine bu seviyeler test edilecektir. Yani 105 bin hatta 106 bin seviyesi üzerine bir H4 kapanış yaparsak ABD endeksi de pozitif açılış gerçekleştirecek gibi duruyor. Yine burada arkadaşlar yukarı yönlü yeni ATH seviyelerini belki enflasyon verisine kadar görebiliriz. Hala 110 bin dolar yakın bu hafta görebileceğimiz bir seviye olduğunu hatırlatalım. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafında da bir trend kırılımımızın gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz ki Pectra güncellemesiyle beraber ne kadar bir yükseliş yaşadık bunda. Zaten %46'lık bir yükseliş hareketi geldi. Muazzam. Burada da birazcık kar realizasyonunun gelebileceği bir alandayız ama enflasyon görünümünde özellikle pozitif yönde, yani piyasa beklenti altı veri gelirse burada 2680 ama kritik 2860 direnç kademesine doğru bir yükseliş hareketi gelebilir ama buradan sert kar realizasyonlara gelme ihtimalinin güçlü olduğunu söyleyelim ki genel görünümün bozulmaması için de buradan aşağı yukarı gelebilecek %15'lik %20'lik bir satış baskısı bile normal karşılanır. Onun için 2390 ve 2250 destek seviyelerine gerçekleşebilecek geri çekilmeler hala alıcılı değerlendirebilecek bir alan olduğunu söyleyelim. Özellikle 2860'lardan bir tepki alırsak. Nitekim enflasyon görünümüyle dediğim gibi hedefimiz yukarısı 2860'larda tekrar karar nezdi olacaktır. Ama genel görünüm bu tarafta da geri çekilmenin alınması yönünde olduğunu söyleyebiliriz. Solana tarafına bakalım. 180 direncine dayanmış pozisyonda birinci, ikinci tepe, üçüncü tepe, dördüncü tepeyi de yapmış gibi duruyor. Özellikle bu tarafta 167 dolar bandını koruyabilirsek bugün enflasyon verisiyle beraber de yukarı ya da aşağı dönecektir ki aşağı dönerse burada bu tepeleri geçemediği için 153 dolar seviyesine doğru short yönlü pozisyonlar takip edilebilir ama şurada bir yeni yükseliş trend oluşumu var. Bu seviyenin altına gerçekleşecek hareketlerde kademeli kar realize etmek daha sağlıklı olacaktır. Buradan yine alıcı bulabilecek bir ürün olduğunu ve popülaritesinin altcoin'ler arasında Solana'nın yerini çok farklı olduğunu biliyoruz zaten. Nitekim enflasyonla beraber de 200-220 dolar seviyeleri hedefleyeceğim seviyeler ama yine şu bant, şu gri bant aralığı 200-210 aralığı yine kar realize etmek için iyi bir alan. Daha önce buralardan çok fazla satış yemiş bir görüntü mevcut. XRP tarafına bakalım. XRP tarafında kritik bir düşen trendin test edildiğini gördük hafta sonu. Buradan çok güzel bir short fırsatı verdi. 2.36'nın üzerinde kapattık ama buradan da piyasa alıcılı yine tarife planlarına dair haberlerle. Özellikle bu trendin üzerine çıkabilirsek arkadaşlar burada bir üst direnç kadememiz %4,5'luk bir kar alanı mevcut. 2.48'in üzerinde gerçekleştireceğimiz H4 kapanışta 2.60'lar hedeflenebilir. 2.60 seviyesi de bizim için yine kritik bir alan. Özellikle enflasyon görünümünde güzel bir görüntü gelirse yönün yukarı olacağını, tersinden de buradan bir satış yönlü pozisyon alınabileceğini de söyleyebiliriz. Enflasyon yüksek gelirse onun için 2.60 önemli bir seviye. Satışların derinleştiği bu tepkilerden sonra bakın sert satışlar geliyor. Yine bu seviye bizim için kritik olacak. Ama hala burada da görünümün hareketli ortalama seviyesinin üzerinde kalmış olduğum sürece pozitif olduğunu hatırlatalım. Doge tarafına bakalım. Doge tarafında 0.24-20 yine tabii pivot seviyemiz <laughs> geçerliliğini korumakta ama şurada bunun altında kapatırsak arkadaşlar burada yine meme coin'ler tarafında küçük kar realizasyonları gelebilir gibi duruyor. Şurayı da şöyle düzelteyim. Küçük kar realizasyonları gelebilir. Meme coin tarafı çok kuvvetli bir hareketlilik sağladı hafta sonu özellikle. Geçtiğimiz hafta Cuma'dan beri, Perşembeden beri hatta. Burada kar realizasyonları gelebilir ama 0.22 ve 0.20-50 seviyeleri hala alım için değerlendirebileceğimiz alanlar olduğunu söyleyelim. Özellikle 0.26-30 seviyesinin üzerine çıkabilirsek burada yine kademeli olarak kar realize etmenin sağlıklı olabileceğini RSI görünümüne göre çok aşırı alım noktasında üzerinde fiyatlandığımızı, buradan gelecek tepkilerin yeniden short'a dönebileceğini söyleyelim. Yine bu seviyeye bir alarm kurmak, buradan gelecek tepkilere göre de pozisyon almak daha sağlıklı olacaktır. Bir diğer meme coin tarafında Shiba'ya bakalım. Shiba'da biraz daha sert bir değer kaybı var. Günlük içerisinde yükselişi kuvvetliydi. Ama burada pivot seviyesi 0.17-19 seviyesinin altına sarkmış. Burada bu seviyenin üzerine gerçekleştireceğimiz H4 kapanışlarla yine 0.19-0.4 seviyesi alıcılı değerlendirebilir. Ama yine diğer meme coinlerde olduğu gibi Doge'deki gibi RSI görüntüsünün Shiba'da da aynı olduğunu, hatta geçeceğimiz olan Pepe'de sadece farklı bir görüntünün pozitifte kalmış olduğunu ama bunun da diğer varlıklara göre daha geride kalmış olduğundan dolayı daha güçlü bir fiyatlama içerisinde olmuş olduğunu söyleyelim. Onun için bu Pepe tarafında da özellikle 0.1398 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece yönümüzün 0.1634 seviyesinde olduğunu, buralarda yine kademeli kar etmek için güzel alanlar olduğunu söyleyebiliriz deyip yine ABD menşeli birkaç daha kripto varlığa bakalım ki Cardano tarafında önemli bir fiyat seviyesini aşmakta zorlanıyoruz. 0.84 dolar seviyesi üzerindeki H4 kapanışta yukarı yönlü 91.60 ve 1.02 seviyeleri hedefleyebileceğimiz seviyeler. Olası geri çekimlerde de hala 0.7660 ve 0.72 hatta 0.72 seviyesi, yani hareketli ortalamanın burada kesiştiği yerler alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Burada da genel görünümün pozitif yönde olduğunu söyleyelim. Deyip Sui tarafına bakalım. Sui 0.43'ten yeniden red yiyor. Burada da arkadaşlar özellikle 0.30 yani 0 pardon 3.76 seviyesi aşağı yönlü kaybedilirse de 3.21'e kadar gerçekleşecek geri çekiminin yeniden alıcılı değerlendirebileceğini söyleyebiliriz. Burası hala bizim için pozitif bir alan ama 0.21'den bir geri çekilme yaşanırsa burada bir omuz, bir baş ve omuz oluşumu olacaktır. Onun için şuradan alımda 3.76'larda kar kesmek sağlıklı olacaktır. Enflasyon görünümü ne yönde etkileyecek onu takip ediyor olacağız. Son olarak bir de Trump Coin'e bakmak istiyorum. Trump Coin'de önemli bir trend kırılımı gerçekleşti ki biliyorsunuz bu tarafta haber akışları ABD Başkanı Trump'ın açıklamaları ve direkt kendi ABD'nin para politikasına dair açıklamaları aynı zamanda kripto piyasasına dair tüm açıklamaların fiyatlamasını yaşadığımız bir kripto varlığa dönüşmüş pozisyonda. Nitekim tarife planlarında da burada güzel bir tepki aldık ve teknik görünüm yavaş yavaş oluşmaya başladı. Evveliyat oluştuğu için fiyatlamanın. Burada 13.50 seviyesi üzerinde kalmış olduğum sürece hala yönün pozitif olmuş olduğunu, bu trende kadar gerçekleşecek geri çekilmenin de özellikle 10.30 sente kadar gerçekleşecek geri çekilmenin yeniden alıcılı değerlendirebileceğini söyleyelim. Bu trend aşağı yönlü kırılsa dahi şu alanın bizim için önemli bir destek seviyesi olduğunu Piyasada şu an Trump için 10.30'un üzerinde miyiz, 10.30'un altında mıyız diye konuşmanın daha sağlıklı olabileceğini söyleyelim. Nitekim burada da 16.45 seviyesi yukarı yönde aşılırsa da yukarı yönde yine 19.70 ve 22.60 seviyelerine kuvvetli yükselişler gelebilir. Bu tarafta dediğim gibi Çin tarife planı açıklamaları önem arz etmekte deyip bitirelim. Yarın enflasyon verisi kritik, dediğim gibi haftanın kalanında da Perşembe günü Powell'ın açıklamaları takip ediyor olacağız ama bakalım bu tarafta enflasyon görünümüyle beraber Powell mı haklı, Trump mı haklı? Piyasa ona göre Trump haklıysa yukarı, Powell haklıysa aşağı gidecek gibi bir senaryo mevcut. Herkese bol kazançlar diliyorum.